Herkese merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde kendi oyunun kendi araçlarını yapmıştık. Bugün ticariler yapacağız fakat bütün ticarileri hepsini koyamadım çünkü o kadar harita büyük olduğu için yer alamıyorum. Ne yapalım? İki bölüme böldüm ticariler. Güzel bir like destek gelirse ikinci bölümü de çok yakın bir zamanda, hatta 10-15 gün içinde onu bile yapabilirim diyorum. Hızlı bir şekilde olayı anlatıyorum. Bu arada Hasan ve Mirza da bizle beraber. Bugün Hasan'la Mirza arasında büyük bir kapışma dönecek çünkü iddialı üzerine bir yarışma yapacağız. Neyse, olayı bilmek için ufaktan bir özet geçeyim. Burada gördüğünüz tam 10 tane arabayı, tamam bak bu 10 araba sırasıyla, tamam sırasıyla, dur şurayı başlatayım da şunu. Bir başlayayım bakın lan. Bakın sırasıyla şu aracın, tamam şu aracın arkasına gidecekler, tamam bu kamyonu. Bu kamyon bildiğiniz gibi gitmiyor. Deli gibi gidiyor yani, bayağı hızlı gidiyor gördüğünüz gibi. Bu kamyon bu hızlı bir şekilde gidecekler. Tam şuradaki ağaçlanma var, bak orada ağaçlanma. Bu ağaçlanma arkasına kadar 100 km hızla sabitle gelecekler. Buraya geldiğinde ben gaza basacağım, tamam mı? Elimle manuel olarak gaza basacağım ve buradan sollamaya çıkacak. Peki bu sollamaya çıkınca ne olacak? Ondan söyleyeyim. Bu kamyonun buradan giderken, hatta gelsin kamyon, ondan sonra anlatayım ben size. Tam kamyon şu bölgeye geldiği zaman arkasına geldiğimizde sollamaya çıkacağız ve bunu sollamaya çalışacağız. Ve arka karşıdan gelen kamyonla gelmeden şu aradan falan girmeye çalışacağız. Şurada bir iki deneme yaptık. Gerçekten zor. Bayağı zor. Ama geçen arabalar da var. Geçemeyen arabalar da var. Bir iki araba denedim sadece. Bilgisini vereyim. Hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk olarak bizim kendi modlarımızdan Aki'nin, Marus'un ve Ahmet'in moduyla başlayacağım. Sonra normal oyunun bize yani diğer modlarda devam edeceğim diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Evet beyler. Testimizi başlatıyorum. İlk olarak Aki'nin Doblosu sizce geçer mi geçmez mi? Kimle oy veriyor? Hadi bakayım.
Ben geçer diyorum ya.
Geçer diyorsun. Hasan?
O zaman ben de tam tersi geçmez diyorum.
Geçmez. İlk arabanın günahı yok. Bu arada Hasan'la Mirza hiçbir şekilde geçip geçmeyeceğini bilmiyor. Ben tek başıma deniyordum. Baktım bu arkadaşlar da aşağıda böyle değişik değişik klip milip işler yapıyor. Hasan da klip işine girdi. Yakında bir YouTube veya Instagram'da zaten biliyorsunuz. Bir şeyler gelecek yani, haberiniz olsun. <laughs> Klip falan çekiyor BeamNG ile ilgili. Bakalım ne yapacak? Geçer mi geçmez mi? Hadi.
Bence geçecek. Hadi aslan arabamı
Geçer miyiz? Bakalım. 100 km hızla sabitledim. Yalnız vites 6'ya çıktı. 6 ile gidiyor. Bir anda vites düşürürse, hızlı düşürürse geçer. Hızlı düşüremezse geçmez gibi. Hadi geliyor. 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 Vites düşürür mü? Bas gaza. Hadi.
düşürmeden devam et diyor.
Hadi. Ya çok.
Abi düşürdü.
Ha gayret.
1'de 0 ya. Abi arabanın tekeri koptu ya. Adamın tekeri nereye gitti acaba? Birisi... Oğlum bunun tekeri bizde mi lan yoksa? <laughs> Lan tekeri nereye? Ulan bunun tekeri bu tanker.
Arka koltuğa bak, arka koltuğa. O benzin deposu.
Bu küçük tek...
Çimenler yanıyor abi, çimenler.
Çimenler mi yanıyor? Nasıl yani?
Arkanda bak. Arkaya bak. Bak.
Ben de.
Abi sağda kamyonun arkasında. Daha sağ, sol.
Çimen falan yan.
Hafif sol. Hafif sağ.
Çimen nasıl yanıyor oğlum? Vay arkadaş. <laughs> Neyse ilk de 0. 1'de 0. Geçemedi arabalar buraya. Kim aldı lan bu eli?
Hasan.
Hasan 1, Mirza 0. Hadi bakayım. Şöyle başlatalım o zaman. İkinci arabada Marsu.
Bu geçer ya.
Geçer dedi.
Bence geçemez be.
Ben de geçemez diyor Mirza. Hadi bakayım. Daha demin tam tersini mi yaptınız şimdi siz? <laughs>
Evet öyle oldu bu.
Vay arkadaş bakalım. İlk araba o Doblo geçemezdi zaten. Ben biliyorum o da Akin Doblo'su biraz yavaş ama bu Fiorino öyle değil. Geçen gün zaten bir şey yapmıştık hatırlıyorsunuz. <laughs> Drift şey yapmıştık, karda drift. Orada bayağı zorlamıştı bizi. Bakalım ne yapacak şimdi. Şöyle güzel sabitledi kendini. Güzel sabitle. Sabitle yüze kendini. Sabitlesene oğlum. Ha yüze sabitledi. Oğlum gaz yemedi lan araba. <laughs> Aldı be. Oğlum nasıl geçti lan bu? Geçmemesi lazım. <laughs> İyi geçti ha. Vallahi iyi geçti. Ben şaşkın. Kim kazandı oğlum şimdi?
Hasan kazandı.
Ulan 1-1 mi oldu?
Yok. 2-0 oldu.
2-0. <laughs> O da iyiymiş. Lan geçmez diyordum he. Harbi geçmez diyordum. Neyse geçtiyse helal olsun kardeş. Geçenler bu tarafa. 2-0 Hasan alıyor. Evet, eğer Hasan kazanırsa Mirza'yı banlıyoruz. Mirza kazansa Hasan'ı tekrar gene Mirza'yı banlıyoruz lan. <laughs> Biz de böyle her türlü Mirza banlanıyor. Yapacak bir şey yok. Ford'la, fiyatlardan devam ki kardeş. Şuradan hemen şu
Alıştık neticede.
artık koymuyor, alıştık. <laughs> Yapıştır bakayım.
Bu bence geçemez.
Geçemedi dedi. Hasan sence?
Bence de geçemez abi bu ya. Ha?
Allah Allah, o kadar mı ümidiniz yok lan Ducati'den?
Daha yetişemiyor. Daha şeye yetişemiyor. Baksana tıra.
Ah be, ilk göz ağrılarımdan lan biliyorum. İlk 100.000 izlenen videom galiba buydu ya. Büyük hatırladığım kadar ilk buydu ya. Köy yolları yapmıştım, çamurlu köy yolunu. İlk 100.000 izlenen. Ah be, iki gözü bir şey ne hale geldi be. Hadi be, git artık kızlan sen de. <laughs> Araba yetişmedi ki. <laughs> Abi şeye geldik hala yetişemedi. Neyse direkt çıkacağım soluma. Ancak yetişti. Hadi bakayım. Haksızlık mı oldu?
Buna kıyamazdım. Buna kıyamazdım. Bu benim ilk göz ağrım ticarilerde. Kıyamazdım. Ama geçti. <laughs> İkiniz de geçemez mi demiştiniz?
Evet.
Evet.
<laughs> O zaman ikinizde de puan yok. Her türlü ters köşe yapılır kardeş. Yapacak bir şey yok. Ben oraya gelene kadar eğer kamyon arkasına gelirse 100'e sabitleyeceğim dedim. Gelemedi ki. <laughs> Zar zor geldi. 112 ile geçti lan. Oğlum bunlar da ayrı bir cins olmaya başladılar. Vallahi bak. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Geç. Sıradaki arabamız Ford Connect. Hadi bakayım, Connect'i severiz. Ne diyorsunuz? Geçer mi kalır mı?
Bu çok kararsızım şu anda. Geçer ya.
Geçer diyorsunuz. Hasan?
Allah bilemiyorum. Geçer geçer.
Nasıl?
Geçer mi? Hadi bakalım o zaman şöyle yapıştıralım. Yürü bakayım dayı oğlum. Yapıştır. Yapıştır. Utanmaz arabaya geçecek. Oğlum kamyona bak, manyak gibi gidiyor lan harbiden. <laughs> Oğlum yetişemiyorum lan kamyona.
Bu kalır ya.
Vallahi değişik bir şey gidiyor.
Bu kalır kalır.
Kalır mı diyorsun? Bir dakika, geçer mi kalır mı?
Kalır.
Kim ne diyor?
Kalır.
Kalır.
Ben geçer dedim.
Geçer. Hadi bakalım.
Hasan kalır dedim.
Bakacağız.
Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Kaliteye kes, hala gidiyor be. Ulan ne mod yapmış Varus be. <laughs> Hala gidiyor. Utanmasa kalkacak, ayağa dans edecek arkadaş. Vay arkadaş, bu da kaldı. <laughs> Kim kazandı, kim geç, kim kazandı şimdi?
Hasan kazandı gene.
<laughs> 3-0 mı oldu? Biraz da bank kokusu geliyor, haberin olsun. Havada bant kokusu var. Havada bant kokusu var. Oğlum bu nasıl geçti lan? Ay kaldı. Bu geçer de ha, ben buna güveniyordum yani. Ben şu an şaşkın.
Yani ben hiçbir arabaya güvenmiyorum artık.
Bu saatten sonra kimseye güvenim kalmadı.
Bu da geçemedi.
Vay arkadaş, Fero şaşkın. Ben şaşkın. Vallahi ben şaşkın dostlar. Beklediğim araçlar geçiyor şu an. Yani ben Ducato'nun geçmesine hiçbir şekilde ümit vermiyordum. Hatırlarsanız bir ticari drag yarışı yapmıştık. Ben bu arabayla kimseye geçememiştim ya. Bugün nasıl geçti bu ya? Nasıl olur ya bu? Vay arkadaş, neyse. Kuryer.
Bu ne yapar ya?
Bu ne var ya? Bu ne var ya? Ahmet'in gözyaşları ticarisi. Hadi bakayım. Ne diyorsunuz bakayım?
Önce bir girişini görelim.
Ya buradayken.
Valla bir şey demem.
Geçer dedim ben o zaman.
Bu arabanın içinde Ford Focus ST motoru var. Swaplı bu araba.
Bu araba biraz manyak. Bu araba biraz çılgın. Ne diyorsunuz?
Ben geçer dedim be.
Geçebilir.
Tamam. Mirza geçer dedi.
Hasan da geçer dedi.
Hasan da mı geçer dedi? Vay arkadaş o zaman. Yürü bakayım dayıoğlu.
<laughs> O zaman bu arabayı koyuyormuş.
O zaman bu araba kalsın. Bu araba oğlum manyak gibi gidiyorlar. Baksana. <laughs> Yetişti bile. Çok manyak gidiyor da. İşte vites düşürmesi önemli olan. Şanzımanı tamamen bunda olay oluyor. Oradayken hızlı vites düşüremezse geçmiş olsun. Geçmiyor hiçbir araba. Ama hızlı vites düşürse geçiyor. Vites 6'ya kadar çıkarttı. Kamyon geçtiği gibi bunu da vereceğiz gazı.
Bu vitesi güzel düşüyor abi. 6'dan 4'e düştü. Ver gazı.
Çok rahat geçti ya. Yanlayarak geçerim oğlum. <laughs> Vallahi çok rahat geçti ya. Beklentimi çok iyisin.
At geçtin. <laughs> Direğe girdi.
Vallahi geçti ya. <laughs> Direğe geldik ama olsun. Oğlum uçan far var lan. Saçmalama Ferhat. Uçan farlar gerçek değil. Nasıl değil ya? <laughs> Nasıl olamaz vay arkadaş. Şimdi kim kazandı? İkiniz de mi kazandınız? Olmadı ki. İkiniz niye kazanıyorsunuz?
Evet.
Kazanmayın ikiniz. <laughs> 5'in altında kalan banlanıyor. <laughs> Kaç kaç şimdi?
Ben 2-0 hala Hasan. Yo, 3-0 Hasan alıyor.
<laughs>
Oho.
3-0 mı Hasan oluyor? <laughs> Hiç mi bilemedin lan Mirza? Oğlum yazık lan, bir tane bilseydin.
Hayır abi, Ducato nasıl geçti ya?
Vallahi Ducato Bedir. Yalnız
Tezgah lan.
Ducato jantları kes be. Ulan Brabus jantı mı takmışlar buna?
Ha,
Buna ne yapmışlar?
olmaz olsun böyle can.
Brabus da değil. Bu nasıl bu jant? Brabus da değil. Bu ne lan bu? Brüksel oyunun kedi şey jantı.
Çakma bro.
Bak turuncu muruncu şeyler takmış. Buna bir şeyler yapmışlar ya. Bu böyle. Bu ne yapar ya? Ben şu an çok şaşırdım. Harbiden o nasıl geçti ya? Geçmemiş lazım abi. Yakışmıyor geçmek. <laughs> Allah Allah.
Ya ben de geldim.
Evet, transitlerin krallarından bir tanesi. Gerçekten oyunun en güzel transitlerinden biri. Net bir şekilde söyleyebilirim. Benim çok hoşuma gidiyor. Doğrusu ben bütün transitler hoşuma gidiyor. O ayrı bir konu da. Bu arabayı ayrı bir seviyorum ya. Bu kasayı baksana abi.
Bu araba, bu araba ağır bir araba.
Bak bak vites. Ağır bir araba evet. Bu yüzden bir dakika şunu tekrar bir başlatayım. Yürü bakayım. Belki zor.
Ben gene yenileceğim ama ben geçer diyorum ya.
Geçer. Hadi bakayım. Hasan sen ne diyorsun?
Valla düşünüyorum.
Oğlum <laughs> kamyondan hızlı gidiyorum lan. <laughs> Geçsene kamyon. Bunu içeriden süreceğim.
Hasan sen kalır mı dedin?
Kalır gibi abi. Kalır ya.
Kalır.
Büyük araba çünkü o araya giremez. Düşüncem öyle. Artık ne olur vites atışı falan bilemem.
İnşallah yanılırsın artık.
Hayır!
Gene geçtim.
Gelme! Gelme! Oğlum hiç yanlamadı bile ya.
4-0.
Abi hiç imkanı yok. Sıfır ya. Oğlum çok fena kafadan girdi lan. Hiç yani sıfır ya. Hareket etmedi abi. Araba 110 bak şimdi ne oluyor biliyor musun? O tam arkasına eğer 112, 110 pardon 110, 120 falan çıkabiliyorsa araba yanına geldiğinde geçiyor anladığım kadarıyla. Abi araba 102'ye geçtiler zor çıktı lan. Hala da sürüklüyor. Nereye götürüyor adam arabayı? Kamyon.
4-0 oldu.
<laughs> Utanmadan bir de sayıyor ya. Aferin say Mirza. Aynen devam böyle. <laughs> Evet bunu bu 4 harbiden lan. 4-0 ne lan? Mirza utanmıyor mu? Ben olsam utanırım.
Hayır.
İnsan yüzüne çıkamam. Bir daha sohbet bile edemem. Abi arabayı ne hale getirmiş? Motoru içeri. Yalnız Hasan lan bir şey diyeceğim. Arabanın kaza fiziği.
Ferhat abi ben 11 yediğimde de utanmamıştım.
<laughs> Bu arada 12. <laughs>
Ha <laughs> 12.
Evet olayı bir ben söyleyeyim. Twitch yayınlarımızda bir tane Mete ile Mete biliyorsunuz bizim Met'le Mirza maç yaptılar. Mirza diyor ki abi ben yenerim. Ben çok iyi falan diyor. Mete diyor ki ya ben o kadar iyi oynayamıyorum diyor. Mete bunu sonra 12'ye 2 yendi. Utanmadı.
12'ye 2 değil bu arada 4'tü.
Ha.
Avans verdim.
<laughs> Biraz fazla vermiş havası. Ya şey kaza fiziği ne kadar güzelmiş lan bunun. Baksana. Katlanması falan. Bayağı tatlı olmuş lan. Hoşuma gitti.
Dinamik yapısını güzel yapmışlar.
Bayağı güzel yapmışlar. Vallahi 10 numara olmuş ha. Bir modcu olarak senden bunu duyduğuma da sevindim. Baksana oğlum çok iyi olmuş lan. Oğlum bayağı iyi lan Hasan. Vallahi hoşuma gitti.
Havanın değişmesi lazım abi. Bu araba toplanır ya.
Bu araba sıfır.
Sanayide çıkar hasarlı bir şey olmaz.
Aa, seneyi safta ilanda. Evet başka bir transit. Bu uzun kasası. Bu zor ya.
Bu yeni kasa. Ama bak bunun motoru da güzel
Geçmez.
Oo.
motor da belli olmaz bunun.
Ne diyorsunuz?
Ama genelde uzun olduğu için kalır gibi bunlar.
Ben de kalır dedim.
Ne diyorsunuz? Kalır deniz ikiniz de.
Arabayı sal da bir gitsin bakayım. Ne olacak? Bu araba kalır abi.
Ben karar değiştirdim. Geçer diyorum buna ya. Bir tık hızlı bu araba. Gibime geldi.
Mirza 5-0 olmak istemezsin. Bu araba kalır.
Geçer. Rahat ol sen.
Bir şeyler böyle atacak.
Rahatsın gerçi 4-0.
Hadi bak. Yok.
Dedim oğlum ben. Koy el frenini.
Hayır. <laughs> Nereye koyayım oğlum? Araba yalan oldu.
Arabayı.
Geçemezdi. Bak istediği kadar hızlı olsa bu araba hiçbir şekilde geçemez. Çünkü aralık çok daralıyor. Abi arabanın
Büyük arabalar kalır.
kafası yok oldu lan. Oy oy.
Onu bilmem de 5-0 oldu lan.
<laughs> Bir tane bir lan bari. Oğlum o kadar beraber video çektik lan. Oğlum hiç mi utanmıyorsun lan? Bir tane bilmez bir insan. Ayıp lan. Vallahi ayıp. Vay arkadaş öldü. Bir tane bir lan bir tane. Vay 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 vay. Aman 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 aman. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Adam bilemiyor. Çözecek yani yapacak hiçbir şey yok.
Sıradaki hadi.
Bilmiyorum. Sıradaki aracımıza geçelim.
Bakalım öbür araba ne?
Evet. Aa, tazelerden yabancı ticari. Yabancı ticari dediğim neden ne olur biliyor musunuz? Çünkü bu araba bize ait değil. Normalde ticariler bize ait oluyor artık. Bundan sonra öyle. Bizim yaptığımız araba bizim diyoruz. Bu yabancı yeni taze mod. Hadi bakayım. İçi yok arabanın ama içine bakın. İçi olaydı bunda bir roleplay çekerdik.
Oy.
Ağırlık mağırlık yapılırdı ama içi yok. Evet.
Kartondan.
Ne diyorsunuz?
Arabayı bir çıkar, bir gaz ver, bir şeyler yap.
Hasan söyle.
Direkt piyangodan çıkmış gibi olur bu.
<laughs>
Evet.
Verdim gazı.
Ya yavaş gibi.
Bence yeterince gazı verdim. Evet. Alayım şeyleri. Tahminleri.
Allah kalkar kalkmaz 30'u görmüş.
Ha bak güzel bir yakalama. Evet. <laughs> Ne diyorsun?
Ama patiye de sarıyor olabilir.
Evet o da ayrı bir düşünce ama teker izi yok o zaman. Öyle düşüneceksek.
Hasan satranç mı oynuyoruz hadi.
<laughs> Çok iyiydi lan.
Abi bu araba kalır ya.
<laughs> Kalır dedi. Mirza.
Geçer diyeyim ne diyeyim artık geç artık yeter ya.
<laughs> Tamam. Bir tane geçti. Mirza'nın kalır geçer dedi hepsi kaldı. Kalır dedi hepsi geçti.
Acaba oyunun kaderini mi değiştiriyorum öyle? Enteresan.
Oğlum gaz kesiyorum şu anda. O kadar hızlı gidiyor araba.
Hasan geçti gibi bu. Geçmedi ya. Hasbinallah.
Bir de bırak da geçsin. Bari 5-1 ol.
İnşallah geçecek. Hayırlısı be.
Ya hak deyip atlayacağız şimdi yola. Sonra adam gerçek bir vuracak bize, biz ömür arşa uçuyor.
Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır. Geçemedi hasbinallah.
<laughs> Kaldı bu araba.
6-0 mı oldu?
Ya oğlum çok iyi gidiyordu bu araba ya. Harbi çok iyi gidiyordu yalnız ya.
Ay.
Abi 6-0 ol.
Abi bir şey diyeceğim. Çok iyi gidiyordu. Harbiden iyi gidiyordu. Ben hatta gaz kestim böyle
Belli oluyor.
ESC,
bilerek. Bak bayağı gaz kestim. Abi 100'den sonra araba hızlanmıyor. Vitesi düşürmüyor abi. Bu şanzımanın.
ESC açık ESC.
Hayır tam kalkışta da SSC açık. Orada ben gaz kestim dedim. Oha çok iyi gidiyor dedim. Dedim Mirza onur golünü, şeref golünü atıyor diyecektim. Olmadı be.
6 oldu. Çok güzel bir şeref gol oldu.
<laughs> Gerçekten efsane bir şeref golü oldu.
Gerçekten teşekkür ederim.
Mirza 0, Hasan 6.
Harbi.
<laughs> O da iyiymiş. O dedi Hasan hepsine kalır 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 dedi diye geçti var ya bak. <laughs> Şuna hepsine kalır dedi. Öyle geçti. Siz ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Helal lan sana.
Manyaklara bak, biz burada video iş yapıyoruz. Adamlar gelip birbirine vuruyorlar. Neyse. Evet dostlar. Geldi manyak araba.
Kalır diyorum, yeter artık ya.
Kalır diyorsun.
Geçer abi bu.
Geçer diyorsun.
Ver bakayım bir marş ver. Bir hız ver. Bir şeyler ya.
Hızlı da.
Patiye sarıyor ufaktan.
Evet alayım.
Valla şu an 28'de viraj dönüyor şu an. Daha yeni kalktı.
Kalır mı geçer mi?
Ya geçer.
Geçer. Mirza?
Kalır dedim ya.
Valla geçere kalsa da 6-0 6-1 yapsın bari.
Kalır dedim ya.
Kalır. Hadi bakayım. Bu sefer Mirza kazanacak gibi.
Geçecek bu arada.
Bu araba gitmiyor oğlum ya. <laughs> Ben <laughs> itiraf edeceğim. Videonun en başında dedim ki ulan dedim şu araba çok hızlı gidiyor falan dedim, tamam mı? Deneme amacını onunla yaptım falan dedim, tamam mı? <laughs> Bir yapsın diye Hasan da şu an oraya ki resmen.
Bak bu da geçecek bu arada.
Eğer oraya geldiğinde şey arkasına gelirse düşerim hızını. Bak oraya gelmeden 100'den düştü. Öyle.
Ha, tamam. Şimdi geçmez.
Buraya geldikten sonra sollamaya çıkacak çünkü. Hadi, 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 hadi.
Gene geç.
<laughs> Sıfır ya.
El frenini koysaydın geçecekti.
Ya
Valla şu an araba şeridinde.
Geçmiyordu değil mi şu anda?
imkansız geçmesi var ya. Öldü gitti kaldı gene ya. Abi araba ne hale aldı lan? Oğlum bu da güzel hasar görmüş lan. Bu seride bazı araba...
Yaşasın be, 6-1 oldu.
Oley be, sırf Mirza geçsin diye yaptım bunu ya. Abi çocuk o kadar mesaimiz var dedim. Bari bir tane bilsin dedim. Oğlum ne oldu lan bu arabaya? Bakın motor çalışıyor mu? Motor çalışıyor ya. Toplanır bu araba.
Oy, evet.
Hafta ilanda. Hatasız kusursuz.
Bak 4.
Şeydi 6-1.
fesat.
6-1 bu arada Mirza. Haberin olsun. Son bir araba kaldı ama sen bilirsin.
Evet.
<laughs> Evet dostlar.
Kazandım ya. Beraberlik garanti galibiyet inşallah diyen bir adam vardı, biliyor musunuz onu?
<laughs> Evet.
Biliyor musun abi onu?
Yok ben ne bileyim oğlum. <laughs> Futbolla ilgilidir o. <laughs> Ben ne bileyim kardeşim onu.
Evet. Maç 9-0, adam 9-1 mi ne?
<laughs>
Adam diyor ki beraberlik garanti galibiyet. <chuckles>
O daymış. Neymiş? Umut fakirin ekmeğidir. Hadi bakayım.
Ya, aynen aynen.
Şimdi söyle. Geçer mi kalır mı? Bak.
Ya Vito bu da geçmeyecekse ne geçecek? Geçer dedim.
Kalır.
Geçer kalır, hadi bak.
Sen gene gel. Vito ya. Vito da geçsin artık.
Gelsen dayı. <laughs>
Bu arabanın içinde yani üçlük vardır bu motor. 3-0 vardır ya.
Dayı geç artık ya. Gaz kesmekten sıkıldım.
Hasan bu geçti gibi 6-2.
Alacak.
Harbi kaldı. Niye gitmiyor ya?
Abi yüzden sonra arabalar gitmiyor lan. Şaka bak, şunlar iyi git. Oha, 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 oh, oh, oh. Paramparça. Para. Oğlum buna vurdu, ona ne oldu? Buna ne oldu? Buna da vurdu. Buna vurdu mu? Vurmadı. Buna ne oldu?
Yo. Şey tır çarptı galiba ona.
Oğlum siz niye birbirinize vuruyorsunuz? Allah Allah. Vay arkadaş, bu da gitti. Demek ki neymiş?
7-1 oldu.
7-1. O da iyiymiş. İyiymiş. Ya oğlum bak, şunu anladım geçer. Bunu da anladım geçer. Sen niye geçtin ya? <laughs> Allah Allah. Bunu geçmemesi lazım.
Şunun farını kapat, gözümüzü alıyor.
<laughs> Onun şu anda neyse.
Vito zaten tüm şeyi bozdu. O geçmeseydi ben kazanacaktım da o geçtikten <laughs> sonra dağıldı.
Ondan sonra toparlayamadım bir daha. Baksana gidiyor öyle. Nereye gitti kendi bile bilmiyor. Dur sakin ol kuzum. Sakin ol. <laughs> Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hasan 7, Mirza 2. Demek ki ne oluyor? Mirza'nın artık aramızdan gitme zamanı gelmiştir. Neyse ben videodan sonra banlarım. Son video, son ne demek istersin Mirza? Var mı böyle bir günün anlam ve önemini belirten bir açık kapanış konuşması?
Ya
Like atın, abone olun. <laughs>
like atın, kendinize iyi bakın. Olmadı belki başka bir hayatta.
Olmadı be. Bugün de olmadı. Geçmiş olsun Mirza. Hasan sana. Neyse.